Vallahi bak Peluş'um, al kusura bakma söyleyeceğim yani. Seni de bir boş bırakmaya gelmiyor. Hemen bir maceraya atıveriyorsun kendini ha.
Ya kız her şeyi itiraf etmiş. Sinan hala onu savunuyor. İnanabiliyor musunuz?
Yok. Yani ben inanamıyorum. İnanması bayağı güç.
Neye? Bana mı, olaya mı?
İkisine de.
Kız İsviçre, niye hala ara bulmaya çalışıyorsun ya? Ya söylesene duruma diye. Sonuçta hangimiz Rüzgar'ın bu kadar manyaklaşacağını tahmin edebilirdik ki ha?
Ya tamam canım orası öyle de. Yani Sinan'ın da onu böyle at gözlüğü takmış gibi savunması çok acayip yani ben anlayamıyorum.
Daha dün birlikte yaşayalımlar, sensiz olmazlar, yanımdan ayrılmanı istemiyorumlar havada uçuşuyordu. Bak, evinin anahtarını bile verdi bana. Ama bugünkü halimize bak. Kaderim düğümlü benim, kaderim.
Ya. Sen işte böyle ilişkini ilmek ilmek örüp böyle duvara asacağını sanırsın. Ama işte biri gelir böyle zehrini sıkıverir içine. Öyle oluyor işte.
Aynen öyle işte. Ama ben niye böyle olduğunu biliyorum. O Rüzgar benim eve taşınacağımı hissetti, korktu, ondan sonra kendini kaybetti.
Serkan, iki kahve.
Getirdim abi.
Sirke fiyatları da tavan yaptı ha.
Ne diyorsun abi?
Şu yüzündeki sirkeleri toplayıp satsak diyorum. Zengin oluruz.
Ne yapayım abi? Hı? Görmedin mi başımıza gelenleri? Bir de otuz iki diş sırıtıp gezse miydim?
Abicim Rüzgar iyi işe sen daha neye takılıyorsun ya? Hadi Pelin mevzusunu diyorsan tamam, o da sakin sakin düşününce anlar zaten. Eyvallah.
Bülent duymadım oğlum, neler söyledi kız.
Abicim hassas bu konuda. Ha, haksız mı? Değil yani, neler neler yaşadı kız ya. Az değil. Bak ben sana ne diyorum. O şimdi sabah böyle kalkar sıkı bir kahvaltı yapar. Ondan sonra oturup mantıklı düşününce anlar zaten senin haklı olduğunu. Sonra da arar seni. Ya da mesaj atar. Aynı şey zaten.
Sana geldi o mesaj.
Harbi mi lan? Hı.
Pelsin yine patlamış. Ben şimdi Pelin'le konuşacağım, sen de Sinan'la konuş. Yoksa baş bül yine bahara kalır.
Hayır mı?
Peluş'um. <clears throat> Şimdi ben, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama öyle evirip çevirmenin bir mantığı yok. Direkt söyleyeceğim o yüzden.
Ay Başak, ne olur bana kötü bir haber verme.
Vallahi ben söyleyeyim de iyi mi kötü mü sen karar verirsin. <clears throat> Peluş'um. Şimdi biz e, Bülent'le evlenmeye karar verdik biliyorsun. Sizin de Sinan'la aranız kötü. Biz evlenemeyeceğiz mi?
Ay Başak ne alakası var şimdi?
Ne bileyim Peluş'um, bizim ilişkimiz sizinkine endeksi ilerliyor ya.
Hmm, evde kalacağım diye korkuyorum demiyor da.
Niye öyle diyor?
Ne?
Artık sevenler kavuşacak, tamam mı? Yok öyle ya ama.
Olur mu oğlum öyle saçma şey? Evleneceksiniz tabii. Rüzgar'ın durumu da iyi. Öyle iptal etmeye gerektirecek bir şey yok.
Ya var ya bak bir yerlerinden ter aktı vallahi billahi ya.
Sen niye geriliyorsun oğlum?
Ya gelinlik değil de abi şimdi siz Pelin'le şeysiniz ya biraz. Yani bozuksunuz ya.
Oho! Sen bizi beklersen. Bari birimiz mutlu olsun.
Ben mutlu olamadım. Sistem olacak.
Evet, olacak.
Kına gecesi mi yapmak istiyorsun? Yap. Düğün mü yapmak istiyorsun? Onu da yap. İnadına kalkıp böyle göbek atacağım.
Evet, atacak.
Ha helal olsun sana be. Adamsın var ya adamsın. Adamın dibisin, kralsın be.
Buradan gideceğiz. Damat tıraşımızı olacağız. Düğün arabamızı süsleyeceğiz. Başağı alacağız. O kadar.
Alacağız değil mi be? Tabii lan böyle çıkacak evden böyle kuğu gibi süzülecek, gelecek, binecek arabaya. Da işte bak o arabada Pelin de olacak Sinan. Farkındasın değil mi bunun?
Ne olsun abi, ne olacak?
Kanlı bıçaklı değiliz ya.
Hiç yani.
Alt üstü adama posta pulunu yapıştırdın.
Ya eninde sonunda anlayacak hatasını.
Hı. Öyle büyük bir şey yok yani. Bir iki güne gelir özür diler. Olur biter. Senin de söylediğin gibi işte.
İnş canım ya.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.